Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Tsirkon füzeleri Amerika Birleşik Devletleri yakınlarına konuşlanabilir. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Tsirkon hipersonik füzeleri taşıyan Amiral Gorshkov adlı fırkateynin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Potomac Nehri yakınlarına konuşlanabileceğini açıkladı. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Telegram üzerinden yaptığı yazılı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'daki savaş için on milyarlarca dolar harcadığını, devasa silah yardımları yaptığını ve başkaları üzerinden binlerce insanı öldürdüğünü savundu. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin, Nazi Almanyası'nın propagandasından sorumlu Bakanı Joseph Goebbels'in gerçek varisleri olduğunu kaydeden Medvedev, yeni yıl için asıl hediye Amiral Gorshkov fırkateyni dün Tsirkon füzeleriyle NATO sahillerine gitti ifadesini kullandı. Tsirkon füzelerinin bin kilometre menzile sahip olduğuna dikkati çeken Medvedev, şunları kaydetti: Potomac Nehri'ne yakın, sahilden yüz mil uzağa da konuşlansın, sevinebilirsiniz. Bu Rusya'ya ve müttefiklerine tehdit yaratanların akıllarını başlarına getirecektir. Rus donanmasına ait Amiral Gorshkov isimli fırkateyn, dün Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in de katıldığı törenle muharebe görevine başlamıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.